Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Avrupa'ya selamlar. Abi Danimarka'ya hayırlı uğurlu olsun. Maşallah bizim beyazlar F20'ler gidiyor ha. Vallahi F20'ler gidiyor. Beyaz perçemlere bakın. Sarıların bir takımı Ramazan abinin. İki kırmızı zaten dayı yiyen aldı kuşları. Sarılar Ramazan abinin. Bir de şu iki bozkirli Ramazan abime gitsin ha maşallah. Ayağında turuncu boncuklar Ramazan abinin. Ramazan abi bozkirlerin kıymetini bil ha. Evet beyler, öbürleri de arkadaşlar Uğur abiye hayırlı uğurlu olsun. Yani beyler, Avrupa'ya gönderdiğim kuşları şöyle bir kontrol edebilirsiniz ya. Hepsi makina. Hepsi makina beyler. Bir tanesi de değil yani. Hepsi makina dostlar. Hepsi makina. Alanlar güle güle beslesin arkadaşlar. Avrupa'ya buradan selam dolusu kucaklar, sevgiler, saygılar. Yani hepsini de görüyorsunuz abi. Her şey üst düzey. Her şey üst kalite. Güle güle besleyin abi. Avrupa'ya ben her zaman söylüyorum. Kanalımıza abone olursanız, YouTube kanalımıza beğeni yaparsanız, bizleri de izlerseniz böyle güzel kuşlarla yola devam. Arkamı hiç sormayın abi. Arka her yer koli. <clears throat> Allah'ım nasıl olacak? Bana kurban oldum Rabbim yardım etsin. <clears throat> Evet beyler, Avrupa'nın kolisi. Evet arkadaşlar, Çorum'a selam olsun. İstanbul Esenler'e selam olsun. Trabzon'a selam olsun. Şırnak'a selam olsun. Tarık abim İzmit'e selam olsun. Tarık abi şu kolilere bir bak Tarık abi. Diyarbakır'a buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Ondan sonracıma Ankara. Onun altındaki neresiymiş? Abi onun altındaki de Ankara. Onun altındaki de İzmit. Abiler hem arkamız dolu hem önümüz dolu. Allah hayırlısını versin. Avrupa'ya selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'ın izniyle abi. Her şey Allah'ın izniyle. Bakın beyler. YouTube adresim Mehmet Kara. Bütün Avrupa'ya ve bütün Türkiye'ye yanlış anlamayın abi. Gerçekten A kalite en iyi şekilde hizmet ediyorum. Yani her şeyin hayırlısı beyler. Bu videoya birer beğeni, birer bir maşallah alalım abi.